Çanakkale şehitlerinden Ali Efendi'nin oğullarının İlk olarak böyle bir mezar seçiyoruz.
Mezarlarını temizliyoruz.
Bu mezar gerçekten harabayla gelmişti. Biliyorsunuz ki uzun zamandır mezar temizliği yapıyoruz. Şu ana kadar temizlediğimiz mezarlarda işlerinde en çok bizi zorlayan mezar buydu. Mezarın temizliğini yaparken YouTube'dan da canlı yayın açmıştık. Bu mezarın temizliği yaklaşık iki saate yakın sürdü. Mezarın üzerindeki kurumuş dalları ve otları attıktan sonra tırmıkla tekrar tekrar temizliyoruz. Ve ardından mezarın mermerlerin üzerinde bulunan otları ve yaprakları temizliyoruz. Mezarın temizlerken en ufak ayrıntısına kadar düşünüyoruz. Mezarın toprağının üstünü üç kez temizlememize rağmen toprak hala pis bir haldeydi. Ve en son çare olaraktan elimizle toprağın üzerindeki tüm otları toparladık. Toparladığımız otları mezarın dışına doğru atıyoruz. Bazı insanlar yorumlarda mezar temizlemenin kolay olduğunu söylüyor. Bu tarz yorumlar bizi üzse de tüm gücümüzle mezar temizlemeye devam ediyoruz. Zaten takipçilerimizin hepsi biliyor ki ne? En kolay mezar bile temizlemesi yaklaşık bir saat alıyor. Ayrıca bu mezarda iki kişi var. Çanakkale'de şehit düşen Ali Efendi'nin iki oğlunun mezarını temizliyoruz. Bu tarz mezarlar temizlemek bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Ve şimdi de mermerlerin üzerine mermer beyazlatıcı kimyasalımızı döküyoruz. Bazı takipçilerimiz bilmediğinden kullandığımız kimyasal toprağa kaçtığı zaman toprağa zarar verebileceğini düşünüyorlar. Fakat kullandığımız kimyasal toprağa zarar vermeyen cinsten. Mezarın mermerlerin üstüne kimyasal döktükten sonra elimizdeki tel fırçalarını hızlı bir şekilde fırçalıyoruz. Mermerler o kadar pisti ki ne kimyasalı döktükten sonra yemyeşil oldu. İlaçladığımız mermerleri bol suyuna duruluyoruz. Mezarın mermerinin baş kısmını duruladıktan sonra çiçek ekme işlemine geçiyoruz. Mezarımıza güzel şekilde çiçeğimizi ektikten sonra son olarak toprağı sulama işlemine geçiyoruz. Biz mezarı temizlemeden önceki hali bu şekilde gözükürken mezarı temizledikten sonraki hali bu şekilde oldu. Biz onları unutmadık. Siz de bizi unutmayın. Kanalımızı takip edip videomuzu paylaşarak bize destek olmayı unutmayın.